Merhaba sevgili izleyiciler, Trendyol birinci Lig'de haftanın ikinci, haft ikinci haftanın açılış mücadelesinde karşı karşıya gelen Çorum Futbol Kulübü ile Giresunspor maçının arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Maçın analizine geçmeden önce altta yer alan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bugünkü müsabakada Çorum Futbol Kulübü kendi sahasında Çorum'da Yenişehir Stadyumunda e, ligin kendi sahasındaki ilk maçında e, T F birinci Lig'deki ilk maçında kendi sahasındaki e, rakibine iki sıfır mağlup olarak, Giresunspor iki sıfır mağlup olarak e, haftanın önemli sürprizlerinden birine imza atmış oldu. Olumsuz anlamda Giresunspor ise e, ligdeki ilk galibiyetini alarak taraftarına e, büyük bir e, üç puan hediyesi sunmuş oldu. E, bu maçın analizini yapacağız. E, şimdi şöyle başlayalım. E, benim transfer döneminde çekmiş olduğum videolarda ben e, yani Çorum Futbol Kulübü'nün transferlerini değerlendirirken ben ileride bir dörtlü yapmıştım. E, biliyorsunuz işte Enes Küçük'ün on numara pozisyonunda Ahmet İlhan Özek'in, e, Geraldo'nun ve e, Thomas Verheit'in dörtlüsünden oluşan bir hücum hattı oluşturmuştum. Ama e, hoca, Tahsin Hoca farklı bir hücum varyasyonu kullanıyor. Hatta Zargo Toure için de biraz değineceğim. Zargo Toure'yi de o videolarımı izleyip tekrar geri dönüp izleyebilirsiniz. Saatli bomba olduğunu ve e, Türkiye Ligi'nde daha önce Trabzonspor'da ve Gençler Birliği'nde oynarken saatli bomba olan bir stoper olduğunu ve kötü bir stoper olduğunu, şampiyonluğu oynayacak bir takımın ideal bir stoperi olmadığından bahsetmiştim ki bugün Çorum Futbol Kulübü'nü e, yapmış olduğu hatalarla yakmış oldu e, Zargo Toure. Şimdi e, maçın şöyle bir ilk on birleriyle de başlayalım. E, bugün Çorum Futbol Kulübü kalede Ali Türkan'la başladı. Dörtlü defansta e, sağ tarafta oynayan futbolcu bugün e, Serkan'dı. Serkan Yavuz, sol tarafta Erkan Kaş oynarken defans ikilisinde Adem Doğan'la Zargo Toure oynadı. Ön libero pozisyonunda oynayan futbolcu e, Ferhat Yazgan'dı. Onun önünde oynayan futbolcu At, e, Atakan'dı. Onun önünde on numara pozisyonunda Gökhan Karadeniz oynarken ileride ise kanatlarda sağ tarafta Geraldo, sol tarafta Ozan Sol, en uçta ise Thomas Verheydt on bir ile sahaya çıkarken konuk Giresunspor belki de gecenin ya da haftanın en önemli sonucuna imza atmış olan, yani henüz daha ikinci hafta maçları oynanmadı ilk hafta, ilk maçta ama ben her ne olursa olsun diğer maçların sonuçları haftanın takımı olarak Giresunspor'u ilan ediyorum. Yani bu yokluk içerisinde benim şampiyonluk favorilerimden birisi biliyorsunuz. Ben Çorum Futbol Kulübü, Manisa Futbol Kulübü ve Kocaeli Spor'un e, şampiyonluk alanında en güçlü kadrolardan bir e, kadrolara sahip olduğunu söylüyordum. Yani şampiyonluk favorisi olan bir takımı deplasmanda iki sıfırlık bir, bir skorla mağlup ediyorsa haftanın takımı olmuştur Giresunspor. Giresunspor bugünkü maça kalede Erkan'la başladı. Kadir'in kırmızı kart cezalısı olmasından dolayı sol bek oynayan Faruk Can bugün stoperde oynadı. Faruk Can'la Anıl stoperlerde oynarken sağ bekte Talha, sol bekte ise oynayan futbolcu bugün e, İlk gol, ilk golün de e, asistini yapmıştı. E, hemen bakıyorum. Şahin. Şahin kardeşimiz gerçekten hani ilk golde de e, yapmış olduğu asist, o driblingle ceza alanı içerisine girmesi e, yani yaşına göre bayağı yeteneğini göstermiş oldu o pozisyonda Şahin. Orta alanda Erol Can oynarken Erol Can'ın hemen yanında oynayan futbolcu Furkan'dı. on numara pozisyonda Çektar Orhan oynarken e, sağ açıkta e, dört iki üç bir düzeninde oynadılar. Sağ tarafta Savicevic, sol tarafta oynayan futbolcu Ertuğrul, en uçta ise Mert oynadı e, Giresunspor takımında. Maç aslında şöyle söyleyeyim, ilk yarı tamamıyla e, yani topun kontrolü Çorum Futbol Kulübü'ndeydi ama pozisyonları bulan taraf Giresunspor oldu. Bunda da temel noktaları hemen şöyle söyleyeyim. E, yanlış tercihler. Bir kere bu takımın sağ beki e, Serkan olmaz. Serkan Yavuz evet bir alt ligde başarılı olmuş olabilir ama bu lig için ideal bir sağ bek değil. Ben bunu tıpkı Sakaryaspor için de söylüyordum. Sakaryaspor'da Süper Lig, e, T F birinci Lig'e çıktığı zaman yani işte birçok oyuncusunu tek bu ligde kullanmak istedi. Ben bunların ideal bu lig için uygun oyuncular olmadığını söylüyordum. Sakaryaspor için de işte kimdi bunlar? Ee, Oğuz Yıldırım, Oğuz Kocabal, e, Serkan Odabaşoğlu, Hurşit olsun, e, Ozan Sol olsun. Ya bu oyuncuların bu ligi kaldıramayacağından bahsetmiştim. E, ki bu oyuncuların e, ligi kaldıramadığını geçen sene de bu sezonda görüyoruz açıkçası. Yani e, şampiyon olup da bu lige taşınan kadrodan sadece şu anda orada direkt oynayan oyunculardan bir tek Burak Süleyman'la e, Oğuz Yıldırım kaldı ama Oğuz'un da ben zaten orada olmadığını, yani olmayacağını da iddia ediyorum. Aynı şeyi Serkan Yavuz için de söylüyorum Çorum Futbol Kulübü'nde. Serkan Yavuz'un eğer e, Çorum Futbol Kulübü'nün hedefi şampiyonluksa Serkan Yavuz sağ bekliğinden olmaz. Sol bekte Erkan Kaş'ın sol bekliğinden de olmaz. Caner Çavlan'ı kaçırdılar. E, yani aldılar ve Caner Çavlan'ı Iğdır Futbol Kulübü'ne verdiler. E, Oğuzhan Yalçın Başkan. Ya oraya bir tane hemen acil sol bek çekmeniz gerekiyor. E, ben mesela Ercan Coşkun'u söylemiştim. Ercan Coşkun yoksa Berkan Emir mesela. Berkan Emir'i al hemen oraya. E, Berkan Emir gibi işte ne bileyim e, sizin şampiyonluktaki rakiplerinizde o bölgede oynayan oyuncuları bir bakın. Mesela Kocaelispor Atilla Turanlar'la oynuyor. E, Eyüpspor'da orada Caner Erkin var. Ya bunlar sizin direkt rakipleriniz. Direkt rakiplerinizin e, oyuncularıyla kadronuzu kıyasladığınız zaman sizin de en az o yeterlilikte olması gerekiyor. Erkan Kaş kötü bir oyuncu değil. Ama yani baktığınız zaman zaten Erkan hani e, kendini salmış, yani böyle bir göbek var. Yani futbolcu hani kırk beş yaşındaki e, futbolcular gibi, yani kırk kırk beş yaş arasında oynayan futbolcular var. Hani veteran futbolcular. Onlar gibi görünüyor saha içerisinde. O yüzden Erkan Kaş'la e, sezon bitmez diye e, eklemek istiyorum. Ön libero pozisyonunda Ferhat Yazgan'a geleyim. Ferhat Yazgan'ın altı numaralığından çok bir şey. Ya bir de şöyle söyleyeyim. Ferhat Yazgan Şimdi e, benim en son izlediğim Ferhat İstanbulspor'un Süper Lig'e çıktığı sezonki Ferhat'tı. Mesela o noktada e, Osman Zeki Korkmaz Ferhat'ı kullanırken e, orada Melih Kabasakal'la Ferhat ikisi birlikte oynuyordu. Önlerinde Muammer Sarıkaya falan oynuyordu. E, o kadroda Ferhat biraz daha hani Melih'le beraber kesici özellikleriyle öne çıkan bir oyuncuydu. Yani top dağıtım özellikleri mesela daha orada Muammer üzerinden şekilleniyordu. E şimdi yani burada geriden bir derin oyun kurucu gibi oynatıyor Tahsin Hoca Ferhat'ı. Ferhat bu yetenekleri olan bir oyuncu değil. Yani e, bunu zaten olmadığını da maç içerisinde defalarca gördük. Geriden derin oyun kurucu gibi e, yani yetmiş metre seksen metre uzun top atıyor. Attığı toplar arkadaşlarına gitmiyor. Taça gidiyor. Yani offside'deki oyuncuya atıyor ya da dışarı out'a gidiyor. Yani uzun top becerisi çok yüksek bir oyuncu değil Ferhat. E bunun da eksilerini görmüş oldu yine Çorum Futbol Kulübü. E, sekiz numara pozisyonunda Atakan oynadı. Ya Atakan için bir şey demeyeceğim. E, yani gitgelli bir oyuncu. Evet, mücadele ediyor ama e, hani o noktada Gökhan Karadeniz'i taşımak için Ferhat'la Atakan ikilisi çok uyumlu ikili de değil. Onu da söyleyeyim. Yani Gökhan Karadeniz on numara pozisyonda. Gökhan bu arada çok yetenekli bir oyuncudur. Ee, yani aklı sağ dışına kaymadığı sürece her zaman için saha içerisinde bir maestrodur. Ama şunu da çok net söylemem gerekiyor. Gökhan Karadeniz'le oynuyorsanız Gökhan Karadeniz'in arkasında oynayacak iki oyuncunun Gökhan Karadeniz'i kaldırabilecek yeteneklere sahip olması ve oyun gücüne, direncine, fizik gücüne sahip olması lazım. Ferhat ve e, Atakan'da bu yok açıkçası söylemek gerekirse. Ozan Sol zaten e, solda Ozan Sol olmuyor <laughs> öyle sol. E, Ozan Sol'dan e, T F birinci Lig'de şampiyonluğu oynayacak bir takımın sol açığı olmaz. Bunu Sakaryaspor'da denedi. Geçen sezon ligin ilk yarısında Sakaryaspor'daydı. Yani e, evet yetenekleri var. E, ama hani bal yapmayan arı gibi. Mesela Sakaryaspor'da da gönderilmesinin temel sebebi buydu. Skor yapamıyordu. E, o yüzden ben Ozan'ın da e, bu lig için çok uygun olmadığını düşünüyorum. Sağ tarafta Geraldo bugün gününde değildi ama yine söylüyorum e, bu takımda Ahmet İlhan Özek varken sağ tarafta Ahmet İlhan Özek oynar. E, Geraldo'yu sol tarafta oynatması gerekiyor hocanın. En uçta ise oynayan futbolcu Verheydt e, yakaladığı pozisyonlarda bugünün e, golle sonuçlandıramadı ama Verheydt bana biraz şeyi hatırlatıyor. Şampiyon olan, son şampiyon olan Trabzonspor'daki Cornelius'u anımsatıyor. Bir de yalnız şunu da söylemem gerekiyor. Yani tamam, e, Verheydt <laughs> hava toplarında etkili diye sürekli orta açmak zorunda değilsiniz. E, ilk yarıda ya Erkan Kaş sürekli, Erkan ve Serkan e, sürekli orta açtılar durdular. Yani gereksiz bu ortalar. Yani e, modern futbolda artık orta açmak çok e, gol yüzdesi anlamında çok gol yüzdesi yüksek olan bir e, deneme türü değil. O yüzden e, mesela daha çok e, ceza alanı içerisinde ara, at, e, ara paslarla atılan oyuncuların son çizgiye inip Penaltı noktasına doğru çıkarttığı toplarla gol yapma ihtim- yüzdeleri daha çok artık modern futbolda. O yüzden çoğu takımda zaten büyük kalibreli takımlar bu tarz organizasyonlar yapıyorlar ama yani tamam hani ortada açıyor olabilirsiniz ama orta açacak oyuncunuzun da çok kaliteli olması lazım. Mesela Caner Erkin gibi bir oyuncunuz vardır. Orta açabilirsiniz ama sizin öyle bir oyuncunuz da yok. Yani bu tarz yapılan ortalarda biraz e, savunmanın, rakip takımın stoperlerini çalıştırmaktan öteye geçmedi. E, ve maçın ikinci yarısında açıkçası hani biraz e, kırk beş altmış beş arasında Çorum Futbol Kulübü çok bastırdı. Onu da söylemem gerekiyor. Bu arada ilk yarıda da yani özellikle e, Çorum Giresunspor yakaladığı pozisyonlarda e, çok başarılıydı. Kontra ataklara iyi çıktılar. E, Çektar Orhan yani bugün e, belki de hayatının en önemli maçlarından birini oynadı. E, tebrik ediyorum. E, maçın ikinci yarısında biraz daha Çorum kırk beş altmış beş arasında bastırdı. O dakikalarda işte Ozan Sol'un bir şutu var. Verheid'in kafa vuruşu var iki tane. Ee, Ozan Sol'un yine kaçırdığı bir tane çizgiden çıkartılan top var. Ee, son dakikalarda direkten dönen bir top oldu iki sıfırdan sonra ama e, o beraberlik golü bir türlü gelmeyince savunma arkasına atılan bir uzun topta e, Mete'nin, Mert'in atmış olduğu golle Giresunspor farkı ikiye çıkarttı ve o dakikadan sonra zaten e, maçın fişi çekilmiş oldu. Giresunspor galibiyet turunu atıyordu o andan itibaren. E, Giresunspor açısından da konuşalım. Ben Giresunspor geçen hafta e, kaybettiği maç sonrasında değerlendirirken şunu söylemiştim. Giresunspor temel hedefi bu ligde kendi e, yani ligde kalmayacak takımlara karşı alacağı, oynayacağı maçlar açıkçası onun ligde kalıp kalmayacağını belirleyecek maçlar. İşte Altay maçı, Erzurumspor maçı, Adanaspor maçı, Tuzlaspor maçı. Bu tür maçlar e, biraz kaderini belirleyecek Giresunspor'un. E, ama ben şunu da söylemiştim. Giresunspor'u değerlendirirken geçen haftaki maç sonunda Bodrumspor maçı yanılmıyorsam Bodrumspor maçının sonunda şunu da demiştim ki Giresunspor öyle bir takım ki Yeni Malatyaspor'la geçtiğimiz yılki Yeni Malatyaspor'la çok benzeşiyorlar ve bu benzeşmelerinden dolayı Yeni Malatyaspor'un da hatırlarsınız geçen sezon deprem öncesinde büyük takımlara karşı almış olduğu sürpriz galibiyetler vardı. Ben aynı şeyin e, Giresunspor açısından da benzer futbolcu oynuyorlar. Giresunspor'un büyük takımlardan çok sürpriz puanlar alacağını söylemiştim. Bugün onlardan bir tanesini gerçekleştirdiler. Çünkü e, yani Mustafa Kaplan Hoca biraz şunu oynatıyor. E, yetenek anlamında rakipten e, yet- daha kısıtlı olabilirsiniz ama fizik kalite olarak ya da mücadele anlamında iki takım da on bire on bir ise eşit şartlar altında oynanıyor durum bu mücadele dedi ve tempoyu her zaman yüksekte tutarak rakiple fiziki mücadeleden geri kaçmadı Giresunspor ve bu şekilde rakibini ısırarak oynadıkları zaman rakibin teknik kapasitesindeki olan oyuncularınızı da bir müddet sonra bezdiriyorsunuz. Bu bezdirme neticesinde de rakip takım hatalar yapmaya başlıyor ve bu hataları değerlendirdiğiniz zaman zaten skor size gelmiş oluyor. Bunu çok iyi oynadı Giresunspor bugün de ve e, üç puanla bugününü ödüllendirmiş oldu. Kendilerini kutluyorum, tebrik ediyorum. Ee, şöyle söyleyeceğim.
Çorum Futbol Kulübü açısından Çorum Futbol Kulübü'nün en az beş altı tane transfere ihtiyacı var. Transferin son gününe kadar. Giresunspor açısından da hani çok bir şey söyleyemiyorum çünkü transfer tahtası kapalı. Onlar mümkün olduğunca e, oynayacakları mücadelelerden eksiksiz bir şekilde ya, e, hedef rakiplerine karşı mutlaka puanlar almak zorundalar. Diğer rakiplerden de bu şekilde sürpriz puanlar alarak ligde son haftaya kadar e, mücadele edip ligde kalma potasında başarı elde etmek zorundalar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı da bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.